Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrardan birlikteyiz. Bugün videomuzun konusu bu zamana kadar attığımız elli bir videodan biraz daha farklı arkadaşlar. Uzun zamandır e, sürekli iş iş iş, kümesin içerisinde kümesin dışarısında olsun e, sürekli işle ilgili video atıyoruz. Biz de istedik ki birazcık formatı renklendirelim arkadaşlar. O yüzden evimizin içerisinde şöyle yeni bir formatımıza giriş yapıyoruz. Bunun da devamı gelecek.
Çok çok heyecanlıyım.
Ayrıntıları çok <laughs> ayrıntıları videonun devamında paylaşacağız arkadaşlar. Şu an ne yapıyoruz? Şöyle hemen kamerayı aşağı indirdiğimizde <coughs> hamur.
Of. Hayatımda ilk defa hamur, hamur yoğuracağım. Ama tabii ki de bizim kanımızda var oğlum. Biz Sivaslıyız. Hamur, hamur demek bizim işimiz demek.
Ay.
Bugün şey yapalım dedik. Ee, kuşbaşılı pide.
Evet.
Böyle pide videolarını falan, pideyi de severiz. Pide videolarını falan izledik.
Yemeği severiz. Pideyi boş ver.
Aynen.
Yemek bizim işimiz.
Bak.
Yapmaya da merakımız da var.
Aynen öyle. Dedik ya, dedik bari bu akşam bir kuşbaşılı pide yapalım dedik. İnşallah beceririz, bilmiyorum. Ben ilk defa yapacağım.
Evet.
Hamuru da ilk defa yoğuracağım. Yani hamurun bir kıvam, kıvamı var. Onu tutmayı da bilmiyoruz.
Hı hı.
Ama biliyorsun bizim işimiz, bizim elimizden kolay kolay bir şey kaçmaz.
Şöyle o yüzden çok az miktarda arkadaşlar ee, hamur yapacağız.
Bak.
İki tane pide yapacağız.
Bak o ılık su demiş, görüyor musun? Ben nasıl ılıtıyorum suyu.
Tamam işte.
<laughs>
Başka ne olsun ki? Ilık su. Al sana ılık su.
Ya, aynen öyle.
<laughs> Evet, neden kuşbaşılı pide?
Başka başka olacak bir şey yok.
Hemen bundan bahsedelim.
Abi,
Bizim yemek formatımız olacak arkadaşlar. Bundan sonra yemeklerle ilgili e, videolarımız olacak. Ama istedik ki bu e, formatı bir tacı olsun. Bir kralı olsun.
aynen, aynen, aynen öyle.
Bunu da kuşbaşılı pide olaraktan seçtik. Neden kuşbaşılı pide? Kuzinemiz var arkadaşlar. Bu kuzineyi e, değerlendirmek gerekirdi yani böyle bir durumda.
Değerlendirmek için.
O yüzden kuşbaşılı pide yapacağız. Bundan sonra tabii ki de farklı şeyler yapacağız. E, aklımızda farklı şeyler de var. Arada sırada böyle renkli videolar sizlere atacağız. Yeri gelecek e, çalıştığımız günün ardından böyle bir yemek faslı olacak. Yeri gelecek sohbet muhabbet tadında sadece yemek faslı olacak arkadaşlar. Bugün o günlerden birisi. Bugün hem yemek yapacağız hem de sohbet edeceğiz. Böyle hafta içi ufak tatlı bir video olacak inşallah arkadaşlar.
Aynen. Ya bir de şu an burada havalar yağmurlu.
Evet.
Yağmurlu olunca hani böyle çok böyle farklı bir şey yapamıyoruz.
Hı hı.
Yani kümese gidiyoruz işte, bir rutin kontroller. Ondan sonra sobaya bakıyoruz. İşte tavuklara bir bakıyoruz. Onun dışında ekstra bir şey yapmıyoruz. Ya biz de şunu istemiyoruz. Hani sürekli e, işte kümese git, video çek. Yani böyle olmasın. Biraz daha farklı olsun.
Tabii.
Bugün de ben İstanbul'daydım. Yunus işte buradaydı. İstanbul'dan gelirken biraz et getirdim. Bugün dedik bir kuşbaşılı pide yapalım. Bakalım becerebilecek miyiz? Bu işlerde genelde Yunus maharetlidir. Ama ve lakin ben de böyle şeylere hevesliyim.
Evet.
Genelde o yapar, ben bulaşığı yıkarım.
Zaten ben şaşırdım. Dedi ki bugün abim telefonla e, konuşurken Yunus dedi akşamleyin kuşbaşılı pide yapacağım dedi. Ben dedim yapacaksın derken abi dedim sen mi yapacaksın dedim.
Yani ama benim de benim de çok derinlerden gelen bir yemekhane geçmişim var yani.
<laughs> Şaşırdım yani.
Yurtta kaldığım dönemlerde yemekhane başkanlığı yapmışlığım var. Ama tabii yemek yapmıyorduk. İşte kahvaltı servis açıyorduk falan.
Kahvaltı.
Fıstık işte salataydı, şuydu buydu.
Evet.
Öyle öyle şeyler biraz beceririm. Hevesliyimdir de.
Ama olmasa bile, bunları yapmasam bile tohumumda var desene abi.
Aa, ayıp. Hamur işi demek bizim işimiz demek ya.
Yani şimdi e, ben Sivaslıyım. Abim e, Erzurumlu olsa da.
<laughs> Olsun ama orada da orada da orada da hamur işi illaki.
<laughs> Şimdi senin bir tarafın Sivas, bir tarafın Erzincan, bir tarafın Erzurum.
Aynen ben tam
Yani senin kurtarma ihtimalin yok. Senin bu pideyi her halükarda yapman lazım abi.
öyle yaparım yaparım ayıp ediyorsun.
<laughs>
İnşallah olur ya, hamur olduktan sonra ben korkmuyorum ya. Yeter ki hamur olsun.
Birazcık da fırında sıkıntılı. Kuzine fırınlarda yani birazcık o dereceyi tutturmak zordur.
iki yüz iki yüz
Sürekli kontrol etmek lazım. Hani evde yaptığın fırın gibi olmaz bu abi.
tabii canım iki yüz yirmi diyor ama biz şimdi ince odunla bir şekilde tutturacağız bu işi, yapacağız.
Ya çok sıcak olur ya birazcık daha işte sıcaklık düşer. E, bu ayarı tutturmamız lazım. Şu an hamurumuza, evet söyle.
Şimdi ha şimdi e, benim asıl marifetimi merdane getirmeyi unutmuşum. Şimdi bu hamuru açarken göreceksin Yunus. Asıl marifetimi o zaman anlayacaksın ki lan diyeceksin abimin hakikaten kumaşında var bir şeyler.
Ben çok merak ediyorum zaten.
Açacağım açacağım.
Eline hiç hamur almamış bir adamın bırakın merdaneyle açmasını, elle açması nasıl olacak? Bakalım nasıl bir şey bekliyor bizi. Ben de cidden merak ediyorum.
Aynen şimdi bilerekten şu an şey yapmıyorum. Sen söyle adını. Elimi sokup yoğurmuyorum. <laughs> Biraz kıvam alsın. Bunun içine neler koydum? Bahsedeyim mi? E, ya biz yemek kanalı değiliz ama bahsedelim, belki insanın canı çeker, yapmak ister.
Artık video... Yok yok, bahsedelim tabii ki de canım.
Çok basit bir şey.
Aynen öyle.
Burada biz iki kişi olduğumuz için e, aynen az yapıyoruz.
Bir de ilk yaptığımız için deneme.
Bir de tepsimiz küçük, şimdi iki seferde yapıp bir saatte uğraşmaktansa biz şimdi buraya iki su bardağı un koyduk.
Hı hı.
İşte az bir şey e, tuz koyduk. Ne kadar diyeyim? Bir tatlı kaşığı. Bir tatlı kaşığı şeker koyduk. İşte az bir şey ha, zeytinyağımız var.
Şöyle çekeyim.
İşte bir su bardağı ılık suyumuz var.
Hı hı.
Ondan sonra bir de şey kuru maya koyduk. Başka koyduğumuz bir şey yok.
Evet, yani bu ölçülere de şey yarım paket. Çünkü yarım ölçek yapıyoruz şu an.
Ya üç tane pide çıkacak gibi hesap edebilirler yani.
Hı hı. Ya normalde beş su bardağı unmuş, işte bir paket kuru mayaymış falan da biz de işte onu yarısını yaptık.
O bize biraz çok.
Hem deneme maksadıyla hem de e, dediğim gibi çok beklemeyelim diye.
Evet.
Şimdi hamur faslı bu şekilde. Bu hamurumuzu yoğuracağız. Hep derler ya, çocukluğumdan beri hep duyarım ama ne olduğunu hiç bilmem. Kulak memesi kıvamında.
Aynen. Baba şimdi abin yapacak onu. Ayıp ediyorsun. Yapacağım şimdi. Bu ha- Yunus bir gün de Yunus da fena baklava yapar. Bir gün de Yunus sen baklava yaparsın. Baklava çekilir. Sonra
Ben de şimdi yemek yapmaya meraklıyımdır. Severim de yemek yapmayı. Ama hamurlu şeyleri çok az yaptım yani. Birkaç defa yaptım. Onlardan birisi de baklavaydı ve güzel de olmuştu. Ee, bakalım yani bir şeyler yapacağız.
yaparız ya.
Hamuru katmasak da işte bir köfte yaparız, kebap yaparız.
Aynen.
Hiç sıkıntı yok. Güveçte geçen videoda bahsetmiştik. Güzel bir incik yaparız. Güveçimiz de var böyle.
Aa doğru. Güveç getirelim onu.
Ben güveç yemeklerini, güveç yemeklerini çok severim.
Güvecin üstüne koruz abi. Bir kaburga olur veyahut da bir incik olur. Şöyle sabah koyacaksın akşama kadar. O kaburgayı eline alacaksın.
Aynen öyle.
O kaburgadan o et şöyle bir düşecek.
Of. Of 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 of.
<laughs> Arkadaşlar bu videoyu yarın akşama doğru atacağız. Bilmiyorum iyi bir şey mi yapıyoruz, ağzınız sulanıyor mu ama ben açken böyle şeyleri konuşmayı çok seviyorum be.
Ben de insan konuştukça acıkıyor, konuştukça acıkıyor.
<laughs> Aynen öyle. Açken böyle yemekten konuşacaksın. Yemek videoları izleyeceksin. Gerçekten çok güzel.
Yunus hamur kıvam aldı ha.
Ya güzel oldu, güzel.
Ab, abin yapıyor bu işi.
Bu sanırsam abi bir tık cıvık olacak. Yani bir tık cıvık olacak.
Evet.
Bu zaten dinlendiğinde, kabardığında e, o cıvıklığı gidecek yani.
Evet.
Gitmezse de açarken zaten unla.
Aynen şimdi ben
Söylüyorum şimdi ben e, yanında tecrübe konuşuyor abi.
<laughs>
<laughs> Evet.
olacak olacak.
Aynen öyle.
Biz ben bunu yoğura yoğura durayım. Bakalım ne olacak.
Evet, Yiğidolar'ın mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs>
<coughs> Lan.
Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurduk. Ee, sobanın başına koyduk. O şu an dinleniyor. Yarım saatte oldu aşağı yukarı.
Sivaslı oldu nereden belli? Yoğurduk.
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 Bugün öyle abi.
Evet şimdi iç harcını yaptık sonunda. Biraz bunu şimdi şeyler ufak diye bizim ufak diye diyorum ya. Bizimki kuzine soba olduğu için sobada yapacağımız için biraz küçük küçük kestim, yordu beni, bileklerim ağrıdı biliyor musun?
Aynen, küçük kesmek çok zor.
Küçük kıyma gibi ama en azından pişmeme ihtimali kalktı ortadan.
Ben menemende de böyle sevdiğim için ben bunu çok yaptım.
Bak
Gerçekten çok zor kesiliyor.
ben her zaman söylerim. Bana desen ki büyük kuşbaşı mı kıyma mı, ben kesinlikle küçücük yani kıymadan büyük iri taneli kuşbaşıyı severim.
Aynen öyle.
Kıyma benim için ne oluyor biliyor musun? Tamam lezzetli ama böyle bir etin o damağına gelmiyor o tat, anladın mı?
Aynen.
Ama küçük kuşbaşı olduğu zaman çok lezzetli oluyor.
Etin yapısı değişiyormuş gibi geliyor bana.
Kesinlikle. Neyse gelelim konumuza. İç harcını nasıl aldık? İç harcına ne koyduk Yunus? Biraz kırmızı biber. Ne diyorlar? Kapya biber mi diyorlar ne? Biraz da yeşil biber koydum. Ondan sonra bu kırmızı biber biraz sulansın diye koyuyorlar. İşte bir iki yüz iki yüz elli gram da şey koyduk. Ne derler ona? Evet.
Kırmızı et.
Şimdi bunu az bir şey... Ha, dur. Karabiber.
Ha, elle de ne yakışıyor abi.
Oğlum bu seviyoruz bu sporu. Karabiber. Şöyle bolca atalım.
Çok atma atma.
Çok çok şey yapmadan. Kekik atayım mı birazdan?
Kekik yok, gitmez.
En son tamam atmayak.
Üstüne.
Kırmızı biber. En son istersek atarız. Zaten kaşar da getirdim. Üstüne kaşar koyacağız. Biraz da yağ. Yağsız.
Genellikle fırına giren, e, ızgaranın üstüne çıkan şeylere yapraklı şeyler atmazlarmış.
Doğrudur bak.
Sıvı yağ.
Az bir şey de yağ. Yağsız ne insan olur ne motor olur. Ne?
Biraz daha koy.
Az mı oldu?
<laughs> Az oldu.
Sen et biraz yağlı diye çok koymak istemedim.
Tamam.
Ondan sonra başka da bir şey koymayacağız bunu. Ha, tuz tuz koyduk değil mi lan? Tuz koydum mu ben? Oğlum video duraklatıp baksana Yunus. <laughs> Yok, tuz koymadım lan. Koymadım tuz.
Abi tuz koymuş musun? Bir bakayım mı? Dur videoyu duraklatıp bakalım.
Video duraklatıp baksana.
<laughs>
<laughs> Tuzu tuzu koyup koymadığımızı unuttuk. <laughs> O yüzden Yunus videoyu duraklattı, baktık ama koymadık ya. Koymamışız tuzu. Biraz da buna tuz atalım. Yunus bakmayın, benim tuz ayarım pek yoktur. Eti tuzlu severim ama. Nasıl?
Tamam.
Yeter. Ben bunu güzel bir yoğurayım.
Sen şu an mıncır mıncır.
Aynen. Bunun artık işin şeyi burada. İnşallah etler iyice pişer.
Et her halükarda yenilir abi. Bunun en önemli şey <laughs>
Yo, çiğ, hiç fark etmez. İsterse çiğ olsun Yunus. Yani bu etin bu, bu etin buzu çözüldüyse bunun geri dönüşü yok.
aynen o mideye inecek.
Kesinlikle.
Önemli olan şu an hamur, hamur e, ve fırın diyelim.
Yok. Fırın.
Hamur da çok önemli değil. Hamur bence oldu çünkü.
Evet, bence de hamur oldu. Göreceğiz tabii.
Hamur yaklaşık bir saat dinleniyor arkadaşlar. Bu e, yaptığımız harç da bir yarım saat yirmi dakika dinlendi mi kafi.
Ya bir yemek kanalı vardı. Bir buçuk milyar izlenmişti. Vay arkadaş ya.
Şey neydi? Ya bir kanal işte.
He ya.
Ben de ismini hatırlamıyorum çünkü çok.
Hakikaten bir buçuk milyar izlenmişti ya. Helal olsun ya.
Aynen öyle.
Neyse biz de onun yoluyla ilerliyoruz. Totalde yüz kırk bin izlendik. Olsun canım, bizim için. Geçmişi unutmayacaksın. İlk açtığımızda on, yirmi, otuz, kırk derken şimdi bakıyoruz.
Aynen öyle. Ya o kanal da şimdi yedi yıldan beri de emek veriyormuş yani.
Tabii canım. Bence bu yeter Yunus.
Tamamdır. Harcımız da bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, şimdi bunu dinlenmeye bırakacağız.
Yarım saat.
Sonrasında hamurumuzu açıp içine bunu dolduracağız. Vereceğiz fırına artık. Acıktık zaten. Bizim de çok takatimiz kalmadı.
Aynen.
Bir de bunun fırında bekleme süresi var. Ay anam.
yirmi beş dakika bir şey değil. Fırını şimdi...
yirmi beş dakika ama işte o koku çıkmaya başladıktan sonra yirmi beş dakika sana geliyor. yirmi beş saat.
Aynen. O şey, e, şu an Yunus şey hızlı yapmamız lazım.
Aynen öyle.
Sobayı. Sen odun getir.
Tamam.
E, bu da dinlendikten sonra tepsiye verirken de bağlarız.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, abim hamuru açmaya başladı. İlk başta videoya girmedim. <laughs> Yoksa biz de, yoksa biz de çok dalga geçersiniz diye.
Denemasyon. Yok be, ne oldu? A- a- açtığımız gibi videoya girdi.
Ama gene de
Baktık ki oluyor.
ya <laughs> ya iyi oldu, iyi oldu.
Yok, iyi oldu.
Gerçekten güzel oldu.
Allah'ım, Erzincan lavaşı gibi oldu. <laughs>
<laughs> Aklıma şey geldi bir an.
Ya inşallah inşallah hamurda yani ne bileyim oldu sanki. Merdane de olmayınca şeyle neydi onun ismi?
Konserve.
Konserveyle açıyoruz. Bilmiyorum, bence oldu gibi.
Bence de güzel oldu abi.
Ya piştikten sonra ben bunu her türlü yerim. Genişliği nasıl?
<laughs> Çiğ olmasın, taştan yumuşak olsun. Tamam, genişlik de iyidir.
Aynen, genişliği iyi bence.
Al bakalım eline, tepsiye nasıl koyacaksın?
Şu onu bilmiyorum işte. Şey, tepsinin dibini yağlayalım bir.
Un mu koyacaksın, yağ mı artık?
Yağ, yağ üstüne şey mısır unu. Normalde şey kağıdı koyuyorlar.
Tamam.
Yunus.
Pişirme kağıdı unutmuş.
Aynen, pişirme kağıdını vermemişler bize evde. Vermeyenlere selam olsun burada. Pişirme kağıdını.
Aklıma şey geldi. Olacak o kadar da vardı ya. Yusuf Yusuf Usta.
He.
<laughs>
Nasıl? Benim el ayarım pek yoktur.
Tamam.
Onu bir yayalım. Lan bak neyin neyin kapağını kapatıyorum görüyor musun? Adam her işi yapıyor ya. Bu adamlar elinden hiçbir iş kaçmıyor ya. Bir tane inşallah tadını.
Hadi bakalım.
Neyse olmadı sonunda keseriz. Bizde öyle bir şey yok. İyi ya da kötü. Bu, bu, bu videoyu çektik bir kere. Ya bu sefer beceremezsek ikinciye beceririz canım. Ne olacak?
Tabii ilk denememiz bu.
Aynen.
Geliştire geliştire devam.
Ama mesela şey, şunu fark ettik. Hamur bir tık cıvık oldu.
Evet.
Kendimizce bir dahakine bu kadar cıvık yapmayız. Vallahi yağlı kağıdın üstüne Yunus mısır unu döküyordu.
Hı hı.
Ben de yine dökeyim. Yani yağlı kağıt yok. Dök, deneyeceğiz.
Dene. Dene bakalım.
Denemekte fayda var.
İyi.
Hani talaş görevi görürsün, dibine tutmasın.
Tamam.
Nem yapmasın diye döküyorlardır.
Dök bakalım.
Aman ne olacak? Unundur ya.
<laughs>
Açıl oğlum. Of aslında var ya şu sobada balık da güzel olur Yunus ha.
Bir gün deneriz. Serp serp. Çok topak topak atma bence.
So hiç böyle bir görüntü yoktu Yunus ama. <laughs> Aslında hiç yo zor yaydım ya.
Yağ bir tık fazla olmuş olabilir. Ha tamam.
Yoksa buna dökülmüyor mu? Ha? Neyse bir şey olmaz.
Artık döktün abi.
Ay.
Koy bakalım hamuru. Birincisini yap bakalım.
Oğlum bu hamuru buraya koymak maharet ister. Şimdi ben
Ama maharet, o maharet sende var canım.
şimdi ben bu hamuru buraya nasıl koyarım? Dur.
Elinde sanki bebek alırmışsın gibi abi.
Kucağıma, heh, kucağıma bebeği alır gibi.
Bir baba olarak bu görevi yapabileceğini düşünüyorum.
Allah! Böyleydi değil mi?
Yok yok, diğer türlü.
O biraz geniş oldu ama.
Tamam.
Gerçi kenarlarını kıvıracağız. Sıkıntı yok. Tamam ya, bakalım ya.
Tamam.
Bundan sonrası.
Önemli olan lezzet abi.
Aynen.
Şöyle hemen harcını da alalım. Bir koyalım bakalım içine.
Öyle bir dedin ki şey, umudu kestik.
Yok canım, ha, kesinlikle hayır. Bence çok iyi ilerliyor.
Dur şunu bir yayayım da. Bekle.
Yani şu görüntü bence pideden çok uzak bir görüntü değil.
Yok yok ya, yapacağım diyorum ben sana ya.
Güzel oldu.
Aa. Tamam, şu yarısını dökelim. Allah Allah, bu et var ya. Bu etin girdiği şey nasıl kötü olabilir ki? Hakikaten haşla dediğin gibi anca etti ha. Büyük yaptık ya porsiyonu. Yok bu bunu anca. Şöyle bir yayayım.
Oğlum kaşar da getirdim ben.
Hmm.
Son beş dakikada bir kaşar veririz. Üstüne.
Diğer porsiyon birazcık küçük olabilir. İstersen harcı birazcık daha kullan abi. Bu büyük benim olur. Abisin neticede.
Sıkıntı yok artık güzel.
Abi dediğin fedakar olur değil mi?
Yani etin fedakarlığı olmaz ama.
<laughs> Tamam.
Şöyle yayayım. Dur ya, burası ustalık gerektiren iş. Ya hamur bir tık çıtır olsa iyi olur. Olmazsa da yapacak bir şey yok. Biz poğaçayı da seviyoruz. Ya yok, güzel oldu, güzel. Tamam ben diğerini yapayım.
Evet.
Uzatmayak çok ya, belli olur.
Aynen öyle.
Ben diğerini yapayım.
Bu ilki bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi ikincisini yapacağız. Sonrasında vereceğiz fınıra. Fınıra. <laughs> Sonrasında vereceğiz fırına arkadaşlar. Evet, sağdaki e, acemi işi, soldaki usta işi. <laughs> Abi bu işi çok hızlı kapıyorsun biliyor musun?
Aynen. Genel özelliğim. Şunu bir fırına verelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, gerçekten çok merak ediyorum. Bakalım nasıl bir şey çıkacak.
Yok yok, güzel gözüküyor. Abi eti meti bol ettik de ya. Ne olacak sanki?
Yani
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah fırın iş görür.
fırında sürekli çevire çevire artık.
Sürekli ince odun ata ata. Ya Allah ya Bismillah.
Aynen öyle. Kapat bakalım kapağını. yirmi beş dakika sonra bakalım.
O Yunus sandalyesini de buraya koymuş, başında bekleyeceğiz.
<laughs>
Hızlı bir şekilde yakarsak olur.
Evet, şu an bir kaldır abi bakalım. Nasıl yanıyor? Fena. Tamamdır.
Çay çay on numara oldu var ya, bir saat önce denedim belki çayı. Hem de bak gel Yunus. İnanmayanlar görsün bak, iki kişiyiz, beş yıl çay demledim. Çayı içiliyor ya.
Aynen öyle, kesinlikle. Evet, şimdi yirmi beş dakika sonra bakalım nasıl bir şey bizi bekliyor arkadaşlar. O zaman görüşürüz diyelim. Evet arkadaşlar, büyük an geldi.
Ya o değil de Yunus çevirmeyi unuttum ya.
Şöyle yazık oldu.
He ya, bir kenarının az bir şeyi yaktık. Çevirmeyi unuttum. Normalde sobanın burası çok hızlı yanıyor.
Ama aha, evet, sürekli değiştirmek gerekiyor ama
Aynen. Ama genel olarak bir şey yok. Sadece şurası yandı.
evet.
Onun dışında
Ama hiç sıkıntı yok. Niye? Ee, bunun yani yanık haricinde herhangi bir problem var mı sence?
yok, etinin tadına falan baktım ben o ara. Etinden bir şey yok yani. Üstünde bir şey yanmamış. Oraya koymayayım.
Hmm.
Güzel oldu. Güzel gözüküyor. Şöyle çekeyim de şuradan gör. Kaşarını da koyduk üstüne.
İyi, çok güzel. Sofraya koy istersen. Sofrada sıkıntı olur mu?
Sofraya koyayım. Yo, olmaz.
Tamam, sofraya koy. Şöyle soframızı da çekelim. Ee, abim İstanbul'dan geldi ya. İstanbul'a her gitmemizde de bizimkiler İstanbul'da bir şeyler yapıp gönderirler arkadaşlar bize. İşte bir gün bu sefer dolma gelmiş, işte tatlı gelmiş falan.
Aynen. Dolma da çıkartayım.
Hep sürekli bir şeyler geliyor arkadaşlar. Bu sefer de şöyle bir tatlı yapmışlar.
Allah razı olsun.
E, trilçe yapmışlar. Biz de çok severiz. Soğuk soğuk şimdi güzel gider. Abi videoyu kapatmadan önce şundan şöyle bir kopart da bir ye bakalım ya.
Ondan kopartayım mi? Ya şu yanığı çekme lan. Çok üzüldüm Yunus var ya. O kadar üzüldüm, o kadar üzüldüm ki. Yani kendimi çöpe atasım geldi.
İlk, ilk elin günahı olmaz abi. Hiç sıkıntı yok.
Ya unuttum. O kadar da videoda bile bahsettik. Sürekli çıtır olmuş lan. Sürekli çevirmemiz lazım, sürekli çevirmemiz lazım diye.
Biraz büyük bir parça. Dur bakayım, bunu benim ağzımda
<laughs> Nasıl?
hamur güzel olmuş.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Ama çıtırlığı böyle e, hamuru normalden kalınlığı malınlığı nasıl? Yo, çıtırlığı çok güzel gerçekten.
Vallahi. Ama hamurun
Şöyle ben de alayım, bayağı sıcak.
hamuru bir tık kalın. Cıvık yapmıştık ya. Onu daha düzeltsek böyle daha güzel olur.
Hmm. Yok, çıtırlığı çok güzel.
Çok güzel, çok güzel.
Aynen, çok beğendim.
Bir tek tuzu az. Ben eti tuzu seviyorum.
Değil mi?
Bekleriz onu da.
Bunu tabii böyle ilk yapmamız olduğu için ufak tefek hatalar olur, eksikler olur. Bunu geliştireceğiz. Şimdi kuşbaşılı pide yaptık arkadaşlar. Bunun kuşbaşılığını yaparız, kıymalısını yaparız. İşte sebzeli yaparız. Bir şeyler deneyeceğiz artık.
İnşallah.
Değil mi?
Aynen aynen.
Evet.
Ben çok acıktım vallahi, dayanamıyorum.
Ee... <laughs> Şöyle çayımızı da koyduktan sonra biz artık yemeğimizi yiyelim. Ee, bu videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Hafta içi sizi boş bırakmak istemedik.
Bak.
Böyle farklı bir video çekmek istedik arkadaşlar. Ee, güzel oldu. İnşallah bu tarz şeyler yapacağız. Ee, böyle başlı başına belki bir yemek videomuz olmasa da e, videolarımızın arasına böyle yemekleri falan sıkıştırmayı düşünüyoruz arkadaşlar. E, farklı farklı şeyler de düşünüyoruz. E, güzel şeyler de yapacağız arkadaşlar. Çeşitli çeşitli diyelim ve daha fazla uzatmadan, abim de çok daha fazla benim hakkımı yemeden <laughs> hemen biz soframıza oturalım arkadaşlar.
Aynen.
Başka bir videoda görüşmek üzere diyelim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.